Merhaba güzel anneler ve anne adayları. E, bugünkü konumuz çocuklarda dil gelişimini destekleme. Şimdi ben ufak ufak çocuklarda dil gelişimini nasıl destekleyebiliriz bunlardan bahsedeceğim. E, ilk olarak çocukla konuşacağınız zaman kesinlikle çocuğun göz temasına inmeniz gerekiyor. Genelde dikkat edin, anaokulu öğretmenleri çocuklarla konuşacakları zaman dizlerinin üzerine çömelirler. Çocukla e, boy hizasına, göz teması hizasına gelip çocukla o şekilde konuşurlar. Bunu yapmanız çok önemli. İkinci olarak bu sefer de çocuk e, size bir şey anlatacağı zaman çocukla yine göz teması kurarak çocuğu dinlemeniz, çocuğu gerçekten dinlemeniz ve dinlediğinizde çocuğunuzu hissettirmeniz gerekiyor. Ve e, üçüncüsü de çocuğunuzla e, sık sık sohbet edin. Çocuğunuzla sürekli sohbet edin. Bırakın size bir şeyler anlatsın. Bir şeyler hakkında konuşun. Bir konu bulun mesela, onun hakkında ona fikirleri sorun. E, neler düşünür bu konu hakkında? Ya da işte atıyorum günlük hayatında işte bugün e, okulda ne yaptın? İşte neler öğrendin? Arkadaşlarına neler konuştun? Arkadaşların neler anlattı? En önemlisi bu mesela. Çocuk bunu e, okul şeyini anlat anlat bitiremez. Öğretmenim şunu yaptırdı, arkadaşım şunu yaptı, arkadaşım diğer arkadaşıma bunu dedi, öbürü onunla şunu yaptırtmadı falan, bu gibi çocuk başlar anlatmaya ve bu inanılmaz şekilde çocuğun dil gelişimini e, geliştirir ve etkiler. Bir diğeri, siz e, çocuğunuzla e, konuşurken ya da e, başkalarıyla da konuşurken, ev ortamında ya da telefonda konuşurken bile çocuğunuz o kelimeleri duyup kaptığı için e, mümkün olduğu kadarıyla kötü kelimeler kullanmamaya çalışın. Çocuğunuzun bunları duymamasını sağlayın ve konuşurken de dil bilgisi kurallarına uygun şekilde konuşmaya çalışın. Çünkü çocuk sizden duyduğu kelimeleri de tekrar edeceği için, onları da öğreneceği için doğru bir şekilde öğrenmesini sağlayın çocuklarınızın. Onun dışında çocuğunuzla e, tekerlemeler söyleyebilirsiniz, şarkılar söyleyebilirsiniz. E, evde oturup e, birbirinize masal uydurup bile e, birbirinize masal anlatabilirsiniz. Çocuğunuzu zaten her akşam, her gece uyku saatinden önce çocuğunuz yatağa yattığında ya da işte e, yatağa yattığında belki direkt uyuyordur, dayanamıyordur. Yatmadan önce böyle koltukta oturup televizyon vesaire, telefon bir şey etrafınızda olmadan, açık olmadan onlar. E, çocuğunuza masal anlatabilirsiniz. Oradaki kelimeler de zaten çocuğunuzun direkt aklında kalacaktır. E, çocuğunuzun da aynı şekilde size masal anlatmasını isteyebilirsiniz. Hani Verin kitabı eline, resimlerine baksın. Okuyamıyor evet ama o resimlere bakarak e, kendi kendine bir masal uydurabilir. Çocukların hayal gücü o kadar kuvvetli ki, o kadar geniş ki e, yani neler neler çıkıyor inanamazsınız ve gerçekten çok keyifli oluyor. Çocuklar da çok keyif alıyor. Öğretmenler de, ebeveynler de aşırı derecede keyif alıyorlar. O yüzden çocuğunuzla bol bol şarkı, tekerleme, masal vesaire. Bir diğeri kuklalar. Kuklalarla çocuğunuzla oyun kurup onları konuşturtabilirsiniz. Bu da çocuğunuzun dil gelişimini çok iyi bir şekilde destekliyor. Çocuk bol bol konuşuyor, cümle kuruyor, diyalog kuruyor. Bu sayede mesela nasıl konuşması gerektiğini öğreniyor. Kullanılması gereken cümleleri, kelimeleri öğreniyor. Atıyorum birisiyle tanışmayı öğreniyor, onunla iletişim kurmayı öğreniyor. Çocuk bu şekilde her şeyi öğreniyor. Onun dışında çocuğun cümlesini tamamlamasına lütfen izin verin. E, çocuk konuşurken çocuğun e, konuşmasını kesmeyin. Ya da çocuk bir kelimeyi bulamamıştır. E, o kelimeyi hemen onun yerine siz tamamlamayın. Bırakın bulmaya çalışsın. E, bulamadığı kelimenin yerine e, ona benzer başka bir kelime e, aklına gelir, onu söyler. Yani o yüzden çocuğunuzun e, konuşmasını lütfen kesmeyin. E, yavaş yavaş da anlatıyor olabilir. E, heyecanlanıp e, bir anda hepsini akıcı bir şekilde konuşamıyor da olabilir. Yani biz koca koca insanlar bile, örneğin ben mesela video çekerken e, e diyorum en basiti ya da bir anda söyleyeceğim kelime aklıma gelmiyor, bir tökezliyorum, bir tekliyorum. Yani video çekmeden önce kaç kere videoyu baştan başlattığımı saymıyorum bile artık zaten, onu artık siz tahmin edin. O yüzden çocuktan da bir anda böyle hani şakır şakır konuşmasını, hemen her kelimeyi bulup söylemesini beklemeyin. Bu tabii ki de onlar için zor bir şey. Ama biz elimizden geldiğince onları desteklemeye çalışacağız. Bir diğeri, televizyon izlerken çocuğunuz illaki izliyordur. <laughs> Televizyon izlerken, bir video izlerken vesaire o video hakkında e, neler düşündüğünü ya da oradan neler öğrendiğini vesaire böyle şeyleri sorabilirsiniz çocuğunuza. Hem bu çocuğun öğrendiği şeyi de pekiştirmesini sağlar. Hani okuldan geldiğinde bugün ne işlediniz, ne öğrendiniz diye sorduğunuz gibi televizyondan eğitici bir video açmışsınızdır. Atıyorum bir çizgi film izliyordur ya da e, telefondan, tabletten vesaire eğitici bir şey izliyordur, kelimeler izliyordur. Onları çocukla e, o sırada tekrardan e, çocuğu böyle çok dikkatini dağıtmayacak şekilde aralarda böyle destekleyerek girip e, konuşabilirsiniz. Aa, burada bunu yapıyor değil mi? Bak bu kelimenin anlamı buydu değil mi? Evet gibisinden böyle destekleyici, hani tam anlamıyla bölüp de hani onu kapatıp hadi gel onun hakkında konuşalım diye değil tabii ki de. Bittikten sonra da izleme esnasında da her türlü bunu yapabilirsiniz. Bu da çocuğunuzu destekler.
Onun dışında e, nesneler üzerine çocuğunuzla konuşabilirsiniz. Bu da çok önemli. E, aklınıza gelebilecek bütün nesneler hakkında konuşabilirsiniz. Bu nedir, ne işe yarar, biz bununla neler yaparız vesaire. Bir diğeri çocuğunuzla tabii ki en güzeli ve çocukların en güzel öğrenme şeyi olan oyun. Çocuğunuzla diyaloglu oyunlar oynayabilirsiniz. Şimdi kukla dedik, o başka. Bir de çocuk normal oyun oynuyordur. Atıyorum marketçilik. Siz gelirsiniz, çocuğunuzdan alışveriş yaparsınız, bir şeyler sorarsınız. O sırada iletişim kurmuş olursunuz. Ee, ya da çocuğunuz size yemek yapıyor olur, bir şey yapıyor olur. Onunla konuşursunuz, ona sipariş verirsiniz. Hadi bana bunu pişir, şunu pişir. Bu nasıl oluyordu? Aa, bunu yapmak için işte içine neler koyuyorduk vesaire. Bu gibi şeyler de çocuğun yine dil gelişimini, konuşmasını ve e, kelime haznesini oldukça genişletiyor. Bir diğeri de sözcük bulma oyunları. Bu da çok e, zevklidir. Çocuğunuz e, alfabeyi öğrendikten sonra tabii ki yani çok e, küçük yaşta çocuklar için e, olmuyor, yapamıyorlar. Zaten normal yapamamaları. İşte atıyorum Ahmet dedim. Son harfi T ile bitiyor. Hemen çocuk onunla e, başlayan bir şey. Telefon. İlk akla gelen tabii ki de. Bu şekilde şey yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz çocuğunuzla. Bu da hem çocukları çok eğlendiren hem de çok öğreten bir oyundur. Onun dışında şöyle bir oyunda oynayabilirsiniz. Mesela inek dersiniz. Çocuk o an aklına inekle ilgili ne geliyorsa onu söyler. Süt. E, ya da e, başka bir şey söylersiniz. Atıyorum alışveriş e, arabası, alışveriş sepeti dersiniz. Çocuğun aklına market gelir. Ya da başka şeyler. Bazen çok e, yaratıcı şeyler de çıkabiliyor ortaya. Çok komik şeyler de çıkabiliyor. Bu da çok eğlenceli, aynı zamanda öğretici de bir e, oyundur. Çocuğunuzla bunları gayet güzel bir şekilde yaptıktan sonra emin olun çocuğunuzun e, kelime haznesi de konuşması da e, büyük bir oranda hem düzelecek hem de güzelleşecektir. E, onun dışında örnek verebileceğim başka çocuğun e, sözcük kazanımı için tercihli soru cümleleri kullanılabilir. Aynen, bunu unutmuştum, baktım. Şimdi sözcük kazanımı için böyle tercihli cümleler nasıl oluyor? Yani mesela çocuk, çocuğa soru soracaksınız. Yemek yiyecek misin? Yemek yiyecek misin yerine mesela ne yemek yapmışsınızdır? Atıyorum makarna, köfte, pilav. Makarna, köfte, pilav yemek ister misin? Ya da soru soracağınız zaman neyle ilgili soracaksanız onu da cümlenin içinde e, kullanabilirsiniz.
Mesela e, bugün ne yaptın? En basiti ya, bugün ne yaptın demek yerine bugün okulda neler yaptın ya da bugün okulda arkadaşlarınla, öğretmeninle neler yaptın? Yani cümlenin içine olabildiğince kelimeler katmaya çalışın. Düz soru cümleleri yerine daha fazla içinde kelime bulunan e, soru cümleleri tercih edin. Ya da çocuk size bir şey sorduğunda sadece evet ya da hayır olarak cevaplamak yerine yine aynı şekilde içinde çok kelime geçen, tabii konuyla da e, alakalı, içinde kelimeler geçen e, cümleler kurun, cevaplar verin çocuğunuza. Evet, hayır demek yerine e, evet bugün sana yemek pişirdim ya da evet bugün evde temizlik yaptım ya da işte anne şunu ister misin? E, anne dondurma ister misin? Evet dondurma isterim. Üzerine çikolatalı sos da isterim. Ya da işte anne sen e, gökyüzünü sever misin? Mesela böyle sorular da gelebiliyor. Evet ben gökyüzünü severim, yıldızları severim, bulutları severim. İşte gökyüzünde uçan kuşları severim vesaire gibi bu şekilde. Evet hayır yerine bu şekilde konuşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum.